bir Aralık iki bin on dokuz Siyaset Öğreniyorum. Gün seksen dokuz, Ders yüz otuz dokuz. Delege seçimlerinde herkes sana ağabeylik, ablalık, şirinlik yapar. Ay bir seviyordur seni. Sırf sen delege ol diye ne kavgalar vermiştir. Yalan ha. Sen yazıl diye kılını kıpırdatmamıştır. Başka biri önermiştir ya da seni saf bulmuştur, gerçekten o yazdırmıştır. Neyse. Delege oldun mu bir şekilde? Şimdi yine aynı şirinlikle sana yanaşacak. İmza isteyecek X aday için. Verme. Kendi iradeni kimseye verme. Sen ve senin gibilerden imza alıp ne yapacak biliyor musun? Gidip kendi ve eşi, dostu için pazarlık yapacak. Sana da diyecek ki, vallahi senin için de çok uğraştım ama bak sen Allah'ın işine, eşim dostum bir yere geldi. Kimsenin seni kullanmasına müsaade etme. Öğrenirsin ama geç olur. Benden demesi.